Deva Partisi lideri Babacan EYT konusunda son derece önemli açıklamalar yaptı. Gazeteci Ruşen Çakır'ın canlı yayında konuşan Babacan'ın EYT açıklamalarını sizlere sunuyoruz arkadaşlar.
Şimdi bu emeklilik meselesi Ruşen Bey, Türkiye'de gerçekten son derece karmaşık hal. Burada öncelikle sosyal adalet son derece önemli. Yani emekli olan vatandaşlarımızın ya da emekliliğe hazırlanan vatandaşlarımızın sosyal adaleti tesis edecek bir norm birliği, ilke birliği etrafında öncelikle bir buluşturmamız gerekiyor. Şu anda durum öyle değil. Çok bölük pörçük bir yapı ve farklı süreçler yaşayan insanlar farklı emeklilik haklarına ya da emekli olmak için gerekli şartlarda karşı karşıya kalıyorlar. Öncelikle burada o adaleti tesis etmek lazım. Son derece önemli. Ama öte yandan da emeklilik sisteminin ve sosyal güvenlik sisteminin de finansal sürdürülebilirliğini de sağlamak lazım. Bizim bakışımız çok açık. Sosyal adaleti ve finansal sürdürülebilirliği bir arada ele alan bir çözümün biz mümkün olduğunu düşünüyoruz. Ama çok ciddi bir teknik çalışma lazım bu iş için. Gerçekten konunun uzmanlarının sosyal taraflarla da oturarak, konuşarak bir mutabakat zemini araması lazım. Ama hiçbir zaman ben yaptım oldu dememek lazım ya da bu sorunu görmemezlikten gelmek, bu sorun yoktur demek tabii o da kabul edebilecek bir durum değil.
Ekonomiyle ilgili en çok merak